Küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü.
Maviliklerine, bulutlarda zıplamayı, kaymaya gökkuşağını.
Cıvıl dalgalanıyor bayraklar, ışıl ışıl parlıyor ay yıldızımız. Coşkulu dudaklarda yükseliyor marşlar, gurur ve minnetle anılıyor atamız.
Gücünle, yaşasın özgürlük diye. Bu vatan senindir, bayrak senindir, gelecek senindir.
Yok edip silen Mustafa Kemal'lerin ışığı sönmez. Karanlık bulutları ezen bakışlar, gözleri.
Karanlık ufukları bir güne yüz, doğruluktur yolumuz. Sevgi ufukları, sevgi, saygı.
Yüce atam seninle güldü bu güzel. Arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Bırakmayayım aca, sana da bu. Bırakmayayım seni, bırakmayayım aca, bırakmayayım aca, bırakmayayım aca, kalkın sana da bu. Sana da bu. Bakıyorsun duygulu, mutlu olayım, bırakmayayım aca.
Yarışmalar, yüz boyama, kar şöleni, resim etkinliği.
İzleyebilirsiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Evet.
Böyle gelin, böyle bu tarafta durun. Yine.